Daha önceki vloglarda sixty-six in six diye bahsettiğim bir projeyi duymuştunuz. O bölümlerde böyle çok kısaca üzerinden geçip ne olduğunu söylemiştim. Bu vlogda biraz bunu açalım. Bir buçuk sene civarında düzenli spor yapar durumdayım. iki bin yirmi bire girerken insan yılbaşında kendi kendine oturup yeni yıldan beklentilerini, hedeflerini düşünüyor, tasarlıyor. O düşünceler silsilesinin içerisinde ben de bu belirli bir düzene oturttuğum spor yapma alışkanlığını bazı hedeflere, bazı yönlere doğru taşıma ihtiyacı duydum. Bunun temel sebebi aslında motivasyon sağlamak, mevcut motivasyonu korumak, arttırmak ki bu düzenli spor alışkanlığı sürsün. Ne olabilirdi bu yön? Kendime çizeceğim yeni yön, amaç, hedef ne olabilirdi? Böyle koşuyla ilgili araştırmalar yaptığımda karşıma ultramaratonlar çıkıyordu ve bunlar çok hoşuma gidiyordu. Doğanın içerisinde yapılan arazi koşuları, patika koşuları, trail running dedikleri. Bu yolda koşulan maratonlara nazaran bana daha cezbedici geliyordu. Ve işte otuz bir Aralık akşamı böyle düşünürken ya ben kendimi bu yola sokayım, ultramaraton koşmayı amaçlayayım. Bunun için sportif aktivitelerime devam edeyim dedim. Ultramaratonun her yarışta farklı uzunlukta etapları oluyor. Ee, beş altı kilometreden başlıyor. on küsür kilometreler, yirmi küsür kilometreler, otuz, kırk, altmış, yüz, yüz altmışa kadar gidiyor. Bunlar tek gün, tek etaplı yapılanlar. Bazıları ise birkaç güne yayılıyor. Çoklu etaptan oluşuyor. Burada mesafe daha uzuyor. Ülkemizde de doğa muhteşem olduğu için pek çok ultramaraton var.
Ee, bu uzun mesafe ve doğanın içinde oluşu ultramaraton kavramının beni kendine çeken yanı oldu aslında. Ve buna karar verdikten sonra hemen bir Ocak günü biraz yine internette araştırma yapmaya başladım. Nasıl bir çalışma programı izlemek lazım bu koşu mesafesini uzatmak için? Çünkü daha evvel bir iki defa yirmi kilometre, yirmi iki kilometre koştum. Ve tabii bacak sertleşiyor, ayak tabanları ağrımaya başlıyor ki o zaman yanımda su dahi taşımıyordum. Vücut susuz kalıyor, dehidrasyon başlıyor ve böyle on beşinci kilometreden sonra inanılmaz bir bitkinlik hissetmiştim. Tabii bunlar hep soru işareti. Daha uzun mesafe koşabilir miyim? Vücudumu buna hazırlayabilir miyim? Ve bu soru işaretlerinin içerisinde araştırma yaparken e, Thomas Watson diye bir eğitmenin hazırladığı bir kaynağa denk geldim. Bu internet sitesinde e, kısa ve e, konuyu güzel anlatan bir online kurs da vardı. Bunu satın aldım, izledim. O kursla beraber çalışma programını da edinmiş oldum. Ee, çalışma programı işte bir hedefe göre e, kendinizi geliştirmeye yönelik veya sadece maratonu bitirmeye yönelik üç farklı içeriğe sahip. Ben sadece e, bitirmeye yönelik olan e, çalışma programının üzerine yoğunlaştım. Aslında o program size altı ayda elli kilometrelik ultramaratonu bitirmeyi vaat ediyordu. Programı inceledim. Son derece yapılabilir geldi. Hoşuma gitti. Ee, tabii oturdum bu arada Türkiye'deki ultramaratonların tarihlerini araştırmaya başladım. Ve hepsini takvimime girdim. Şimdi Ocak başında başladığım için Ee, altı ay sonra Temmuz başı ne var? Uludağ Ultra var. Tamam dedim, ben Uludağ Ultra'yı koşayım. Orada da elli kilometrelik bir parkur yok. Ee, onun üzeri altmış altı var. Dedim ki ben altmış altı koşarım zaten. Çok hazırlıksız değilim. Bu çalışma programını biraz kendime göre modifiye ederim. Ve Temmuz başı altmış altı koşarım diye yola çıktım. Takvime böyle cuk diye oturan bir ultramaraton bulunca tabii çok sevindim. Hemen kaydoldum ve her ne kadar birkaç gün önce edindiğim antrenman planı elli kilometre tamamlamak üzere olsa da <clears throat> altmış altı kilometre son derece yapılabilir geldi. Ve işte altı ay altmış altı kilometre, dolayısıyla sixty-six in six ismi de oradan aklıma geldi.